Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün dışarıda spor kart açacağız değil mi abiciğim?
Evet arkadaşlar o bir önceki videomuzu da izlemeyi unutmayın. 10 kutu kart aldığımız video arkadaşlar. Bugün de ikişer tane dışarı açacağız değil mi kardeşim?
Evet arkadaşlar sizleri çok seviyoruz yani.
Evet arkadaşlar şimdi kart açılımına geçelim. Evet arkadaşlar şimdi kart açılımına geçiyoruz değil mi kardeşim?
Evet.
Şimdi ilk hangisini açalım ya da ayarlayalım değil mi babacığım?
Tabii her karttan ikişer tane şöyle en baştan başlarsan ikişer tane çıkartın.
Al kardeşim.
Evet.
İki tane sen al. Evet.
Şöyle.
Yani
Evet.
Sen de çıkart kardeşim Euro finalden.
Sırayla alırsan ya öyle tamam oradan çıkart bakalım. Evet Euro finalde.
Evet çıkart ben seni bekleyeyim.
Evet yok sen de hemen bekleme.
Euro.
Şey yapma.
Euro final. Evet. İki sen.
Evet.
Al.
İki ben.
Evet.
Evet.
Şöyle tekrar yerine geri koyalım.
Evet. İki ben. Evet.
Şöyle. Şimdi ben
Evet sen de bunu açabilirsin Berk'ciğim.
şöyle. Evet açalım.
Ballon d'Or.
Bantlar yapışmış. Allah.
İki ben.
Ya da ben sana şöyle vereyim ben
Önemli değil.
İki sen.
iki tane.
Al kardeşim.
Evet.
Şöyle alayım.
Al kardeşim. Ayşe al Enes abi pardon.
Teşekkürler abicim. İki tane Ballon d'Or verdim değil mi sana?
Evet.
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 Şöyle yapalım.
Şöyle koyalım.
Şimdi sen de Euro'yu aç.
Euro'yu açıyoruz.
Açtı zaten. Verdi sana iki tane.
Ha, aa, pardon ne futbol.
Evet e-futboldan şöyle evet Berk'cim. İki tane kendine al. iki tane de abine ver.
Oo. İki sen, iki ben. Çok kolay.
Evet.
Şöyle yapayım.
Şimdi FIFA 365.
Evet.
Bakalım.
Aslında Ballon d'Or.
Evet bayağı Ballon d'Or olan. Al kardeşim.
Evet.
Evet kart kaldı mı?
Yok. Kaç tane kaç çeşit olmuş oldu? Şöyle bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Aa kutular.
Bir de e, bir tane bunlardan hangisini açalım?
Bence bunu açalım.
Tamam, bir tane ondan alalım. Çünkü onlar herhalde bir kutu zaten değil mi? Evet.
Bir tane.
Evet, bunda iki hologramlı çıkıyor. Bir tanesini e, senin şansın olsun. Bir tanesi de Berk'in şansı.
Evet koy kardeşim şöyle.
Evet.
Evet.
Evet bu da ortada dursun. Evet. Kartları ayarlayalım. Rahat açalım.
Berk, Berk ayarladı kartları sırasına göre.
Ya, iki dakikada ayarladım arkadaşlar.
Ben de ayarladım. Şimdi açmaya geçelim.
Tabii ki önce e, kimden başlayalım? Önce önce hangisi?
Hangisini açalım?
Ballon d'Or.
Tamam, Ballon d'Or iki tane e, oldu, iki kutu olduğu için Ballon d'Or'dan başlayalım.
Ballon d'Or.
Evet. Bakalım.
Koptu arkadaşlar.
Demiştik çok kolay kopuyor diye.
Kaan Ayhan.
Evet. Atilla Sezai. Evet. Visca. Sıra sende.
Suyu Benzema Muleka.
Evet. Siopis.
Yani zamaya 88
Bakalım bakalım.
Ve Şaşa Boy Neymar.
Evet Neymar.
Aa bizde böyle hali çıkmıştı bir kere.
Bizde Neymar çıkmamıştı değil mi? Bir kere çıkmış. Aa, burada kulübün ismini, ismini tam yazmışlar. PSG değil Paris Saint Germain diye yazmışlar. Sacha Boey. Evet şöyle koyalım.
Şöyle koyalım.
Şimdi ben açayım.
Evet aynısı.
Şaşa Boy bende de Neymar. Ama bu kartın çıkmasını isteriz.
Evet. Evet.
Evet.
Güzel kartmış. Şimdi sırada neyle devam ediyoruz?
Ballon d'Or'la devam ediyoruz.
Ballon d'Or'la devam edelim.
Evet.
Evet.
Enes Baba Enes hemen açtı.
Öyle mi? Oo, hemen bakalım.
Şöyle Siovips Benzema.
Evet. Muleka Benzema. Çıkmış mıydı?
Çıkmıştı.
Evet.
Evet. Evet. Ve Berkoku British Beckham.
David Beckham. Evet. David Beckham çıktı. Berkan Kutlu çıktı. Şöyle koyalım Berk'cim. Biraz hafif de rüzgar var. Güzel bir hava. Hemen.
Ve Kaan Ayhan. Atilla Siyah.
Evet çıkmıştı zaten. Şöyle daha doğrusu Berk'e çıkmıştı.
Evet bende yoktu.
Evet.
Ve Nelson.
Oo, Ronaldinho. Evet. Berk Ronaldinho çıktı sana. Nelson Ronaldinho.
Evet.
Evet.
Ronaldinho.
Ronaldinho 97 vermişler.
Nelson.
Acaba babacığım ben eksik mi aldım?
Yo neden?
Üç tane Ballon d'Or. Acaba kartları mı karıştı ki?
Bir tanesi yırtılmıştı.
Evet. Bu.
Ee, evet. Bir tane eksik almış olabilirsin. Bir tane al.
Evet.
Süper 365. Abim açıyor.
Bir bakalım.
Juan Mata Lewandowski.
Lewandowski.
Evet.
Bakalım bunlardan Icardi çıkabilecek mi?
Bakalım.
Evet. Şimdi hangisini açalım kardeşim?
Sırada
Hologram.
Hologram.
hologram mı?
Bakalım futbol topu çıkabilecek mi?
Şöyle yapalım. Evet. Kartlar uçmasın. Futbol topu çıkmamış değil mi? Yaklaşık 3 kutu bitirdik ama futbol topu çıkmamıştı.
Evet. Allah.
Şöyle yapalım.
Şöyle. Evet bu videoda sanki kadro olmayacak çünkü kartlar uçuyor.
Geçen videoyu evde devam ettirmek zorunda kalmıştık rüzgardan ve yağmurdan dolayı.
Evet çıktı. Ve Frank Anderson.
Evet, bu, bak bunda farklı kartlar çıkıyor. Depay, Rashford, De Jong.
Evet.
Bize bunlar çıkmamıştı daha önce.
Evet sevdik.
Evet, Berk'cim sen de iyi.
Ve evet.
Oo, evet.
Hollanda. Hollanda'da bir futbolcu.
Şöyle Grealish, e, Kamin, Kava, Kavaminga, Kavaminga.
Evet. Şöyle.
Şimdi ben açıyorum babacığım.
Evet şöyle. Nasıl yapalım? Çok rüzgar esiyor. Evet devam edelim.
Ve Talisca.
Evet Talisca ama e, Torres, Talisca, Silva böyle yan yana üçlü çıkmamıştı. Evet. Şöyle yapalım. Bakayım.
Evet, kardeşim açsın.
Evet.
Zorlandı galiba. Şöyle kardeşim.
Şöyle açtı açtı. Evet.
Evet. Ya. Enes yardım ettiğin için çok teşekkürler.
Şey değil kardeşim.
Evet. Ve ay o Enes seni Enes.
Aynısı değil.
Evet aynısı değil. Bize hiç şimdi e, aynısı çıkmadı. Evet bu güzel.
Evet.
Farklı kartların çıkması güzel bir şey.
Evet. Şimdi hangisini açalım kardeşim?
Sırada
E-futbol.
Evet. O.
e-futboldan devam edelim.
Enes Enes baba. Evet.
Bakalım bakalım.
Ben
Enes baba.
Evet Enes önce açtı.
açtım.
Evet.
Ve Phil Foden girdi.
Evet.
Joao Pedro.
João Pedro Fenerbahçeli.
Ve Trabzon'du ve Souza çıktı arkadaşlar.
Evet. Evet. Beşiktaş ve Trabzonlular çıktı. Şöyle koyalım. Evet. Sırada Enes'teyiz. Evet Enes.
Allah bu da hemen kopuyor ama Sadio Mane Altay Bayındır.
Nane. Nane Altay Bayındır. Evet Fenerbahçe'nin kalecisi. Şöyle yapalım. Evet Berk sendeyiz.
Evet.
Bakalım.
Aç bakalım.
Ve
Aynısı mı?
Aynısı.
Evet.
Aynen.
Joao Pedro.
Pedro ve Foden. Şöyle. Başka şimdi hangisinden devam edelim?
E, ateş.
Hangisi?
Futbol ateşi.
Futbol ateşi.
Ateşi.
Evet.
Bir kere em, Alex çıkarmıştım ve Carlos.
O Rossi, Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Ama bak burada ilginç olan ne? Fenerbahçe'deyken Roberto Carlos. Bence çok güzel bir kart çıktı. Rossi, Rodri ve Fenerbahçeli Roberto Carlos.
Babacım bu. Babacım bugün ben şanslıyım.
Evet. Evet.
Ve Drogba.
Evet.
Dybala.
Evet. Dybala, Silva, Galatasaraylı Drogba.
Silva.
Evet.
Evet.
Gol sevincinde.
Drogba.
Bence bu kart da çok güzel.
Ne? E, güzel.
Bakalım Berk'te ne var?
Ve Alex.
O Alex.
Hakan Çalhanoğlu.
Evet. Evet, evet, evet. Carlos, Alex, hmm, Enes Galatasaraylılardan gidiyor. Berk de Fenerbahçelilerden. Evet.
Evet.
Bakalım bir Galatasaraylı daha Icardi.
Az önceki
Ve Mertens Ronaldinho Dembele.
Evet. Dembele, Mertens, Ronaldinho. Enes sen hep Galatasaraylılar çıkıyor senin şansına.
Evet.
Berke de Fenerbahçeliler. Evet çok güzel bir kart çıktı.
Evet.
Allah düştü.
Evet sırada hangi kart?
E, Euro.
Euro final. Evet.
Eyvallah mı?
Evet.
İnce de- dediğimiz gibi.
Ve Müller çıktı Thomas Müller Casemiro.
Evet. Müller, Casemiro. Müller'e kaç vermiş? 94. Casemiro'ya da 94 vermiş.
Messi'yi bekliyoruz arkadaşlar 99'luk.
Messi veya Pele.
Casemiro aynısı değil ama burada farklı birisi var.
Evet, Jorginho var. 97 vermişler ona.
Aynısı çıktı.
Evet. Yok bir dakika. Müller evet 94 94. Sırada evet.
Enes hadi.
Hadi Enes.
Messi çıkaralım ve Messi.
Pogba ve Ederson.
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 Evet.
Ederson çok iyi.
Sırada hangi kart kaldı? Ee, hangisi?
Şimdi hangisini açalım?
Mekanik adamlar.
Tamam.
Aa, mekanik adamlar.
Mekanik adam var. Hadi bakalım. Önce Berk açtı. Hemen Berk'teyiz. Hadi Berk.
Skina Roberto Carlos Buffon. Bayağıdır Buffon çıkmıyordu.
Evet. Carlos bu. Bak nerede? Diğer Carlos nerede? Burada Carlos. Burada Fenerbahçeli Carlos 95. Burada Brezilya formasıyla Carlos 97.
Evet.
Arkadaşlar Buffon bizde bayağıdır çıkmıyordu.
Evet.
Evet, şimdi ben şimdi Martinelli İbrahimovic.
Bu arada
Evet. Evet. Zlatan İbrahimovic. Agüero 5 TL çıkar diye bekledim ama biliyorsun 5 TL İbrahimovic'e çıkmıştı. Carlos'a çıkmıştı bir de.
bir de Roberto Carlos.
Evet.
Arda arda Pele çıkarırken. Ve Pedro Benzema Fernandes çıktı.
Evet. Sırada kim var bakalım. Aç bakalım.
Ve yine İbrahimovic ama farklı.
Evet.
Evet farklı. Yanında Cancelo.
Evet yani yandaki futbolcular farklı. Evet.
Ve görüntü kalitesi, kalitesi de farklı.
Tabii doğru söylüyorsun iyi fark ettin. Aşağıdaki daha canlı görüntüsü. Bunun görüntü kalitesi daha canlı.
Evet bunu böyle
Evet.
Şimdi Ferni 10 yaşında Enes açtı. Ben açtım.
Evet. Hadi bakalım.
Ve aynı çıktı.
Aynısı derken hakimi çıktı. Evet. Evet Enes. Ovic.
İbrahimovic.
Evet. Diğeri kim?
João Pedro.
João Pedro. Bu sefer Fenerbahçeli futbolcu sana çıktı. Evet.
Icardi Lewandowski.
Evet. 97 89. Niye Icardi'ye 89 vermişler? En azından 93 94 olabilirdi. Evet. Şöyle.
Icardi çıktı arkadaşlar. Bugün şanslıyım.
Evet. Evet. Bugün Galatasaraylılar sana çıktı. Berk. Sacha Boey var. E, Berkan var. E, Nelson var.
Nelson.
Icardi var.
Icardi.
Bir de başka kim var?
Şey.
Bugün Pele'yi bulamadık herhalde değil mi? Neymar var sende. Evet.
Daha bu var ama.
Evet daha o var. Evet.
Ve bana da De Bruyne, Entap.
Evet. Evet.
Arkadaşlar Icardi Arkadaş
Ve Cortaz.
Courtois.
Arkadaşlar Icardi çıktığında çok şaşırdım. Bizde böyle bir Icardi yoktu arkadaşlar. Böyle bir Icardi.
Evet.
Ay işte.
Ben de böyle kartlarımı diziyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi sıra kimde?
Sıra kutu.
Kutu.
Aç bakalım.
Kutu. Evet.
Şöyle şurada açarsan.
Şöyle evet Berk'cim.
Evet hologram mı bu?
Bakalım hologram değil o.
İkili.
Evet.
Şimdi hologram bulmak.
İlk önce normal kartlardan açsak.
Bence onlar normal.
Normal.
Hepsini Evet hologram.
Evet hologram o. Evet.
Şöyle dursun. Bu taraf benim, bu taraf Berk'in.
Evet.
Ve bana çok parlıyor. David De Gea.
Alvarez çıktı. Ee, Berke de David Dega.
Evet bu kartlar bizde yoktu böyle hologramlar.
Evet. Bakın bu bu hologram serisinde bizde olmayan kartlar çıktı.
Ve bir tane
Futbolcular çıktı. Çok güzel.
Evet. Kaç tane kart var? Şimdi 2 2
Bakalım. Hemen.
üç
Al sen şunları kardeşim.
Evet. Üç tane Berke ver.
Bunlar
iki taneyi sen aç. Berk çünkü senden küçük. Evet.
Evet ilk ben açayım o zaman. Altay Bayındır.
Ve Pau Torres.
Bu Torres.
Evet Berk sıra sende.
ve Jesus çıktı.
Ve James.
Ee, James çıktı.
James. Evet sırada Enes'teyiz.
Ve Joao Felix ve Adnan.
Felix. Evet. Bakalım ya bu, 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 bu şeyde biz Ronaldo'yu bulamadık. Messi çıkmadı. Pele çıkmadı.
Messi çıktı bunda.
Yok.
Ve ve Daniel ama sporcu ama sporcu da çıktı.
Çıkmadı. Messi çıkmadı. Var mı Messi? Ha nerede çıktı var mı?
Bir sonraki videoda.
Bir önceki videoda çıkmıştı. Ben bu videodan bahsediyorum.
Evet arkadaşlar bugünün kart açılımımız bu kadardı.
Evet.
Açtık.
Çıkmadı mı Messi?
Çıkmadı Ronaldo.
Evet.
Roberto Carlos.
Ben ama diğer
Evet, bir önceki videomuzda çıkmıştı. Bu videoda çıkmadı. Ben bu videodan bahsediyorum Berk'cim. Evet, bu videoda ne yazık ki e, Ronaldo, Messi, Maradona, Pele bulamadık.
Bulamadık.
Ama farklı kartlar çıktı. Bir sonraki videoda bakalım futbol topunu bulabilecek miyiz?
Evet.
Veya da o daha farklı futbolculara e, o şey yapabilecek farklı futbolcular bulabilecek miyiz bakalım.
Evet arkadaşlar topu da bulabilecek miyiz? O da önemli.
Evet.
Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Dışarıda kart açtık arkadaşlar. Canlı canlı. Çok güzel arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı, zile basmayı ve paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Kartlar için bence biz bu videoyu burada bitirelim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.